Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere başarılı oyuncumuz, yakışıklı aktörümüz Akın Akınöz'den ve Amerikalı sevgilisi Sandra Pesmalcan'dan mutlu görüntüler sunacağız. Birbirine yakışan ikilinin yepyeni görüntülerini bir araya toplayarak kanalımda sizlere takdim ediyorum. Sizlerden tek dileğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.